Herkese merhaba arkadaşlar, gençler.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Bugün Brawl Stars'ta
bütün ödüllerimizi açmaya çalışıyoruz.
evet, yanımda kuzenim Çağatay var arkadaşlar, gençler.
Evet arkadaşlar, şimdi girelim ilk baştan hemen.
Evet, ilk başta hemen
Evet arkadaşlar, burada tam bir şey yok.
yıldız puanı. Evet, burada sadece iki tane olarak işte şey, yıldız güç puan açayım.
Ama hadi iki sen iki ben basayım.
Tamam, şimdi sen iki ben 2 1 2.
1 2 1.
Hadi be, Esper'in geldi.
Evet.
Hı.
Oo, hadi bakalım. Şimdi gelelim oraya.
Şimdi biz bu sefer hızlı yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden burayı hızlandıracağım.
1 2 3.
Dur şimdi diyelim.
Hızlandır.
Evet arkadaşlar, stratejisinden efsane çıktı.
Efsanevi çıktı be.
Şimdi basıyorum 1 2 3, ikinize basıyorum 1.
1 3 başla.
Şimdi.
Ben bas. Ah be, yıldız gücü.
Ah, yıldız gücü geldi. Evet, yine hızlı açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de gizemli geldi.
Evet arkadaşlar, gizemli geldi.
Bakalım şimdi.
Ben tıklayayım bu sefer.
Evet, bu sefer sen tıkla Çağatay. Aa, aksesuar geldi bu sefer de.
Aa, aksesuar geldi. Ne oluyor ya?
Hemen kalkın.
Bir karakter gelmedi ya. Hadi bakalım.
Şimdi yine hızlı açacağız.
Yine hızlandırıyoruz.
Evet gençler, bütün ödüllerimizi açtık. Videomuz bu kadardı sanırım. Size sen de konuş bakalım.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet, bu arada size yeni karakterlerimi göstereyim mi?
Evet, göster bakalım şu
Şimdi size karakterimi gösterip videoyu bitireceğim.
50 tane karakter olmuş Kaan'ın.
Evet, bir tane karakterim var.
Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çağatay sen de hoşçakal diye bakayım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.
Hoşçakalın gençler. Bye bye.
Hadi gençler.